Şimdi başka bir önemli konuyu konuşacağız. Ee, bu önemli konu gıda israfı. Şimdi buna ilişkin çok çarpıcı açıklamalar var. Çok çarpıcı bir rapor var. Çok çarpıcı veriler var. Ee, bir de şunu gördük yeni ekonomi programında gıda bankacılığı. Acaba dedik biz bu gıda bankacılığı ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor? Neden yeni ekonomi programına girdi? Bunun nedenini de biraz anlayacağız. Gıda bankacılığını konuşacağız. Şimdi Birleşmiş Milletler raporuna göre dünyada her dokuz kişiden biri açlıkla boğuşuyor. Dünyada her dokuz kişiden biri açlıkla boğuşuyor. Peki dünyada üretilen e, gıda yetmiyor mu? Bu dünyaya yetmiyor mu? E, isterseniz bir ona bakalım. Şimdi dünyada bir trilyon dolarlık gıda çöpe atılıyor. bir trilyon dolar dünyada çöpe gidiyor. yedi buçuk milyar insan yaşıyor dünyada. Üretilen gıda on milyar insana yetecek. on milyar insanı doyuracak bir gıda üretiliyor ama yedi buçuk milyar e, insan yaşıyor ve yetmiyor. Niye yetmiyor? Çünkü çöpe gidiyor, israf oluyor. Türkiye'de israf edilen gıda da yıllık on dört buçuk milyar dolar. Türkiye'de de gıda israfı var. Sadece dünyada değil, dünyanın her yerinde var, Türkiye'de de var. Türkiye'de otuz üç milyon ton çöpün bir milyon tonu gıda, gıda ürünü ve yıllık on sekiz milyar dolarlık biz gıda ihracatı yapıyoruz. İşte bu kadar gıda ihracatı yaptığımız kadarını çöpe atıyoruz. Dolayısıyla bu konuda ciddi bir adım atılması gerekiyor. Gıda bankacılığı da işte bu adımlardan bir tanesi. Bu da yeni ekonomi programına girdi. Önümüzdeki dönemde buna ilişkin çalışmaları da göreceğiz. Peki nedir bu gıda bankacılığı? Bir soralım, anlamaya çalışalım ve niye bu kadar çok israf yapıyoruz? Gıdada israfa gidiyoruz. İstanbul Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı ve Aral Gıda Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Aral. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Şimdi biz bu gıda bankacılığını gördüğümüzde dedik ki nedir acaba bu gıda bankacılığı? Ne yapmak gerekir? O çok merak ettik. Nedir bu gıda bankacılığı?
Şimdi biraz önce açıkladığınız rakamlar e, tümüyle bizim iki bin on dokuzda İstanbul Ticaret Borsası olarak e, projelendirdiğimiz gıda israfı ile ilgili. Bizim yaptığımız bütün bu çalışmaların neticesinde e, ülkemizde de aynen dünyada olduğu gibi, F A O'nun yaptığı çalışmada olduğu gibi gıda, e, gıdaların yaklaşık üçte biri çöpe atılıyor. Çöpe atılarak israf ediliyor. Şimdi tabii Türkiye'deki durumu ele alırken biz birçok e, parametreyi ortaya koyduk. Hem belediyeler tarafı hem sivil toplum örgütleri tarafı. Bunlardan bir tanesi de gıda bankacılığı.
E, bu parametrelerin, yani bizim çalışma yapacağımız, üzerinde çalışma yapacağımız parametrelerden bir tanesi de gıda bankacılığı. Gıda bankacılığında çalışma yaparken e, bu konuda en önemli derneklerden bir tanesi olan TİDER'le e, yola çıktık. Ve şu anda biz e, gıda bankacılığının ülkemizde yaygınlaştırılması konusunda e, TİDER'le bir regülasyon çalışması yapıyoruz. Yine bu sıfır atık biliyorsunuz Türkiye'de Cumhurbaşkanlığına bağlı ve Emine Erdoğan tarafından yürütülen bir e, proje ve sıfır atık da e, biz bu mevzuat çalışmasını yaptıktan sonra bakanlığa direkt olarak sunacağız. İnşallah gıda bankacılığı aynı Avrupa'daki gibi Türkiye'de de gelişecek. E, ihtiyacı olan insanlara gıda israf olmadan direkt olarak hizmet e, verilerek bu ihtiyacı olan insanların gıda ihtiyacı karşılanacak.
Bu gıda bankacılığını bize bir anlatabilir misiniz?
Gıda bankacılığı,
Ne demek gıda bankacılığı?
şöyle örnek vereyim ben size. E, perakende noktaları, özellikle Avrupa'nın burada çok güzel örnekleri var. Perakende noktalarında e, tavsiye edilen tüketim tarihi yaklaşan ürünlere iade edilmeden ve gerçekten e, gıda güvenliği sağlanarak bu gıda bankacılığına bağış yapılıyor. Bu bağışlar perakendeciler tarafından yapılıyor. Bu bağışlar e, e, verilecek e, vergilerden direkt olarak düşülüyor. K D V'si de. Yapılan bu bağışlarla gıda bankacılığı sisteminde çevresinde e, gıdaya ihtiyaç duyan, gelir düzeyi düşük insanlara direkt olarak bu gıdalar iade edilmeden, bu gıdalar çöpe atılmadan gıda e, ihtiyacı olan bu insanlara e, direkt olarak sunuluyor, parasız. Bu e, sistemi Türkiye'de yaymak için gerçekten önce regülasyonlara ihtiyacımız var. Bir takım e, kanunlar var ama yeterli değil. Bugün vakıflar sadece kurabiliyor gıda bankacılığını. Ama gıda bankacılığının gerçekten işlevsel olabilmesi için de e, bunun e, buradaki insanların çalışabilir, on iki ay boyunca, yirmi dört saat boyunca çalışan insanlar olması gerekiyor içinde. Sadece gönüllülük usulüyle yürüyecek bir sistem değil. Buna parasal yönde belli desteklerin olması gerekiyor. Onun için sadece vakıfların yöneteceği bir sistem, evet. Ama parasal kaynakların da sadece bağışlarla değil, işlevsel olarak bu gıda bankacılığına akıtılması gerekiyor. Yani devletin bu konularda bu gıda bankacılığına yatırım yapanlara destek olarak e, bu sistemin sürdürülebilmesi için yardım etmesi gerekiyor. Şimdi bu sistemler,
Şimdi e, e, İsmet Bey araya giriyorum. E, merak ettiğim konular da var. Bu israf en çok nerelerde görülüyor? Bu israfı biz en çok nerede görüyoruz?
şöyle söyleyeyim, biz tabii Biz tabii e, yaptığımız araştırmalarda aslında insanlara direkt olarak sorduğumuzda e, insanlar israf etmediğini düşünüyor. Yani bir farkındalık açığı var. Zaten e, yirmi dokuz Eylül günü e, geçtiğimiz Uluslararası Gıda Kaybı ve İsrafı Farkındalık Günü olarak Birleşmiş Milletler açıkladı. Yani Dünya Bankası, Dünya, Birleşmiş Milletler ve F A O bunun üstünde çalışma yapıyor. Ee, öncülük ettiği küresel hedeflerden bir tanesi de gıda israfı. Çünkü ileride dünyadaki e, gıda üretimi artan nüfusa yetmeyecek ve gıda israfının bu boyutunun kesinlikle azaltılması gerekiyor. İşte demin söylediniz ya, on dört buçuk milyar dolar gıda israfı var Türkiye'de. Çok büyük rakam. Bunu biz iki üç senede bu projeyle e, üç dört milyar geriye çekmeyi, iki bin otuzda da Birleşmiş Milletler'in verdiği hedefi yani yarıya düşürmeyi e, biz hedef olarak ortaya koyacağız.
Sizin raporunuzda bir çarpıcı bir cümle var.
En çok nerelerde?
Bir kişinin günde tüketebileceği besin miktarı bir buçuk kilogramken açık büfelerde kişi başına beş kiloya kadar yemek servisi yapılıyor.
Şimdi gıda israfı en çok nerelerde yapılıyor? En çok evlerde yapılıyor, en çok lokantalarda, en çok otellerde. Şimdi bu e, farkındalığı oluşturmamız gerekiyor. Şimdi açık büfeler konsepti biliyorsunuz Covid'den dolayı e, bir e, şeye girdi. Yani şu anda açık büfe yapmak yasak büyük otellerde. Belli bir sistem olmadan açık büfede e, siz yemek alamıyorsunuz şu anda. Ama Covid bittikten sonra da biz bu sistemin devam etmesini istiyoruz. E, şu anda sivil toplum örgütleriyle görüşüyoruz. E, bakanlıkla görüşeceğiz. Bu sistemin e, Covid bittikten sonra da e, belli bir e, insanı orada istihdam ederek garsonu, insanlar e, salata barın önüne geldiğinde kendileri değil de garsona söyleyerek almalarını tavsiye edeceğiz. İnşallah bu sistem, açık büfe sistemi eskisi gibi yerine gelmez. Çünkü yüzde altmışa yakın bir israf var açık büfelerde. E, bu sistemi Covid'den dolayı evet geri çektik. Şu anda işlemiyor. Ama Covid bittikten sonra eskiye dönmemek, dönmemek için bu sisteme bağlı yine e, garsonların e, hizmet ettiği, sizin tabağa gösterdiğiniz, şunu verin bunu verin dediğiniz şekilde, e, istediğiniz şekilde devam etmesini istiyoruz ki şu anda otellerle konuşuyoruz. E, Covid'den dolayı açık büfelerin kısıtlanması gıda israfını şu anda kesinlikle yarı yarıya indirmiş durumda.
Yani o kadar fazla üretilmiyor mu?
Şimdi bu sistemin devam.
Ya da üretilen veya fazla üretilen ne yapılabilir?
Hayır hayır şu anda Şöyle söyleyeyim size, şimdi sadece açık büfede de değil. Biz e, lokantalara da gittik, çalışma yaptık. Buralarda garnitürler var biliyorsunuz, e, tabakların yanına konan şeyler.
Evet.
Lokantalarda en fazla garnitür israf ediliyor gıda olarak. Şimdi burada biz menülerde bir ayarlama yapmak istiyoruz. Gene sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yapacağız bunu. Menülerde ana yemek yazacak ama yanında garnitürler yazacak. Mesela siz eğer bulgur pilavı sevmiyorsanız Adana'nın yanında bulgur pilavı zaten yemiyorsunuz ama sormuyorsunuz siz yanında ne geliyor diye.
Doğru.
Garsonlara menülerde bu garnitür sistemlerinin sorulmasını e, öngören bir çalışma içeriğine girdik biz. Biz garnitürü insanlara sorun diyeceğiz. Diyecek e, beyaz pilav isteyebilir, e, yanında makarna isteyebilir, patates isteyebilir veya hiçbirini istemeyebilir. Bu istemiyorsa yemeyecek anlamındadır. Onun için e, bu menüleri ay- ayarlayıp bu garnitürdeki inanılmaz israfı da lokantalarda bitirmek istiyoruz. E, şimdi bu aşama aşama gelişecek. Bu mevzuatlarla gelişecek bir olay. Onun için biz İstanbul Ticaret Borsası olarak da dediğim gibi iki sene içinde iki üç milyar doları bu ülkemize kazandıracak projeyi ortaya koyduk. Sivil toplum örgütleriyle çalışıyoruz. Evde e, tüketimde biz e, şu anda e, gıda israfını önleyecek şekilde e, eğitimcilerle çalışıyoruz. Buzdolabı nasıl düzeltilir, ne nereye konur, e, alışverişe nasıl gidilir? Alışverişe kesinlikle tok gitmeleri gerekiyor insanların. Açken yaptığı alışverişler gıda israfına yol açıyor maalesef. E, alışverişe çıkarken mutlaka kendinize bir liste yapmanız gerekiyor. Bilinçli gitmeniz gerekiyor. Bilinçli alışveriş yapmanız gerekiyor. Buralardaki evlerdeki israfı önlemenin yolu da sadece bu değil. Evde e, bir gün önceden kalan gıdaların, yemeklerin nasıl e, tekrardan yemek haline gelebileceğini biz gene Instagram'da, Facebook'ta eğiticilerimizle birlikte, aşçılarımızla birlikte anlatmaya çalışıyoruz. Gıda israfı nokta com'da biz e, bir proje yarışması başlattık. Bütün üniversitelerimizin dahil olduğu iki yüz dokuz üniversitenin sekiz milyona yakın üniversite öğrencimiz var. E, sonuçta toplamda altmış beş bin lira ödül vereceğiz. Gıda israfını gıda israf olmadan önleyecek sistemleri öğrencilerimizden talep ediyoruz. Projeleri varsa bu gıda israfı engelleme projesine mutlaka başvursunlar. Haziran iki bin yirmi bire kadar devam edecek bu projelerin başvurusu. İnşallah onlar da güzel projelerle ortaya çıkarlar. Biz de bu projemize onların projeleriyle devam ederiz. Ee, daha birçok e, Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili çalışmalarımız var.
İlk öğretim yılına e, dört senelik ilk öğretimle e, biz gıda israfının müfredat olarak konmasını talep ediyoruz. Bununla ilgili bir mevzuat çalışmamız var gene. Milli Eğitim Bakanı'na kitapları çevirerek yurt dışında örnekleri var Fransa ve İtalya'da. E, müfredat olarak ilk seneye girmiş durumda ilk eğitime. Biz de aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığımızı bu yönde adım atması için kanun hazırlıyoruz. İnşallah bunu da başarırız. E, sosyal medyada gene Instagram'da birçok yayınlarımız var. E, bunları izlemelerini tavsiye ediyoruz insanlarımızın. E, bu yönlerde e, adımlar atıyoruz. İnşallah gıda israfını hem farkındalığı önce yaratacağız, daha sonra da gıda israfını önleyecek adımlarımızı atıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. İstanbul Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı ve Aral Gıda Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Aral, bu önemli konudaki uyarılarınız ve aktardığınız bilgiler için teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Serdar Bey.
Evet, çok önemli bir konu. Ee, hem e, bu üretilen gıdanın israfı, cebimizden daha fazla paranın çıkması, diğer taraftan e, dünyaya verdiğimiz zarar bu israfla birlikte bu konuda önce evden başlanmalı. Önce evimizde israfın önlenmesi, işte bununla ilişkin çok çarpıcı rakamlar geliyor. İşte ekmek israfı mesela en çok yapılan israf, gıda israfı evlerde. Onun dışında yemek israfları, bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Daha sonra da işte etrafımızda, lokantalarda, otellerde bunların da adım adım e, hayata geçmesi gerekiyor. Türkiye ihracatı, gıda ihracatı kadar ürünü, gıda ürünü çöpe atıyor. E, dünyada da, dünya genelinde de bir trilyon dolarlık bir israf var. E, şu anda üretilen, dünyada üretilen gıda tüm dünyaya yetecek ölçüde, hatta fazlası on milyar insana yetecek ölçüde, yedi buçuk milyar insanın yaşadığı dünyada on milyar insana yetecek e, gıda ürünü söz konusu. Gıda üretiliyor ama hala dünyanın belli başlı bölgelerinde açlıkla boğuşan e, insanlar var. E, dokuz kişi, dünyada her dokuz kişiden biri açlıkla boğuşuyor. Dolayısıyla çok çarpıcı rakamlar. Yeni ekonomi programında da gıda bankacılığı var. İşte bu gıda bankacılığı da bu konuya e, gösterilen e, önemi görüyoruz. Çok çok önemli.